Herkese selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Uzunca bir süredir görüşmüyorduk. Bizim görüşmediğimiz süreçte yaklaşık iki tane araba değiştirdim. Şu an ikinci arabanın içerisindeyim. Onu da yarın satıyorum. Ne aldık? En son tabii Leon'u sattık. Çok oldu. Hala soranlar var. Satılık mı? Videoların altına yazıyorlar, ediyorlar. Maalesef acı gerçekler ama verdik. Yani <laughs> çok üzüldüm ama verdiğime. Sonradan insan şey oluyor böyle, ilk o ilana koyayım satayım falan da herhangi böyle bir şey hissetmiyorsunuz ama şey olduktan sonra, araba satıldıktan gittikten sonra anlıyorsunuz yani hani ne olduğunu, ne kadar güzel oldu, ne kadar temiz olduğunu falan. Neyse. Ne aldık? Ee, Leon'u sattıktan sonra yaklaşık bir herhalde bir üç ay falan arabasız gezdim ya. üç ay ya üç ay ya iki ay falan arabasız gezdim. Bu arada saçım falan çok dağınık. Malum Ramazan. Havalar da ısınmaya başladı. Ramazan bitmesine iki gün kaldı. Sıcak olunca terden hemen kıvırcık modumuz aktif oluyor. Ee, ne yaptık? İşte yaklaşık bir iki ay üç ay arabasız kaldık. Daha sonra az yakan geçici süreli bir araba olsun arıyordum. Piyasada Renault grubuna bakıyordum. Hani ne alabilirim, ne düşürebilirim falan diye. Benim e, yani şöyle biz iki bin yirmi iki bin on dokuz Mart ayında iki bin on dokuzun Mart ayında iki bin on altı model e, doksan yedi bin kilometrede bir adet şey aldım. Renault Clio aldım. iki bin on altı model bir beş yetmiş beş beygir Joy paket en boşu. Ee, onu biraz piyasanın beş altı lira altında aldım. Yani uyguna buldum. Sahibinden de bulmadım arabayı. Letgo'da bulmuştum. Bir beş altı lira altına aldım arabayı piyasanın. Valla o arabadan yakıt konusunda inanılmaz memnun kalmıştım. Frenleri kötü değildi ama gerçi ben arabayı aldıktan sonra dört lastik, dört, e, dört adet lastik aldım. E, dört tane şey, iki tane fren diski, iki tane de balata aldım. Arkaları kampanalı on-, onların. Şimdi yani frenleri falan gayet iyiydi Clio'ların ama zaten şirket aracı olarak kullanıyordum. Yani biliyorum az çok. Bir memnuniyetsizliğim olmadı. Sadece yani yol tutuşu çok kötüydü arabanın. Gerçekten kötüydü. Buna yalan, yani yalan, yalana gerek yok. Onun dışında hangi şartlarda, hangi konumlarda kullanılabilir? Ya şehir içi ya bir marketiniz var, bir şeyiniz var ve ayağım yerden kesin az yaksın, oraya buraya gideyim yeter dediğiniz zaman gerçekten, e, Renault'un bütün dizel grubundaki bütün arabaları bu iş için biçilmiş kaftan. kırk beş litreye yakın deposu vardı. Yakıt deposu vardı. kırk beş litre yak-, İşte kırk üç litre falan dolduruyordum. iki litre kalıyordu. O kadar dipte kullanıyordum yani. Full depo, yani şöyle hesap edin. kırk üç litre yakıtla ben İstanbul'da, İstanbul içi e, tamı tamına dokuz yüz elli kilometre yol gidiyordum o arabayla. Bu karışık ama e, sakin olduğu zamanlar çok sakin, sert olduğu zamanlarda çok sert kullanıyorum arabayı. yetmiş beş beygir ne kadar sert kullanabilirsiniz falan diyen, diyenleriniz olabilir. Öyle demeyin arkadaşlar. Şoförlük olduktan sonra istediği kadar hani dibine kadar arabayı sert kullanabiliyorsunuz. Yaktırabiliyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. Neyse, e, onu aldık. Yaklaşık tam bir sene kullandım o arabayı. E, malum araba piyasası almış başını gitmiş. E, yapacak bir şey yok. Ben de arabadan hem sıkıldım hem de kilometresi yüz on yedi bin oldu. Yaklaşık bir yirmi bin kilometre yol yaptım bir sene içerisinde. E, öyle olunca artık dedik değiştirmenin vakti geldi. E, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım derken e, arabamızı ilana koyduk. Yaklaşık e, iki haftada falan da arabayı sattım. Kaç paraya sattım? elli bin liraya aldığım aracı e, yetmiş altı bin liraya sattım. Ha, arabanın kaza durumu şöyleydi. E, çamurluklar, ön kaput, tavan, bagaj hiçbir şey yok. E, ön sağ sol kapıda bir şey yoktu. Sağ arka çamurluk, sol arka çamurluk, bir de sol arka kapıda yarım lokal vardı. Onun hep sürtmelerden olmuş işlemlerdi. Tramer'inde zaten bin altı yüzlük bir kayıt vardı sadece çarpma, park halinde çarpma diye. Onun dışında başka bir şey yoktu. Onu da karşıda bir arkadaşa verdik. İyi bir arkadaşa sattık arabayı. Daha sonra ha, kafamda aslında Clio'yu satmamdaki sebep bir tane e, uyguna Leon bulmuştum. iki bin on iki model Copa Plus. Sunrooflu, Bizenonlu falan dolu. Dolu dediğim Copa Plus'ta zaten e, iki paket var. Ya, ya sunroof var ya Bizenon var. Başka yok. Araba bir altı T D I dizel otomatikti. Bir tane araba buldum. Arabanın bir tanesi Ankara'da, bir tanesi İstanbul'da. Ondan sonra malum işte korona yüzünden şehir dışına çıkamıyoruz falan. Ankara'daki adamı aradım, konuştum bir. Bir, bir fazla bir relax geldi. doksan üç yedi yüz elli fiyat yazmıştı. doksan iki liraya düştü en son. Buradaki araba da doksan altı bin lira yazmıştı. Adamla konuştuk epey. Yani adam iyi bağlama çekiyor. Yalana gerek yok. İyi konuşuyor. Ağzı laf yapıyordu falan. Arabada bir sıkıntı yok falan dedi. Trigeri falan değişti falan filan dedi. Neyse tamam öyle mi? Ya işte Telefonda kabataslak doksan dörde düşürdü fiyatı. E şimdi alacağım zaman kabataslak düşünüyorum. Yol parası, geliş parası, gidiş parası falan filanı. Hani bir de gidip gelebilecek miyiz? Olmadı vekalet vereceğiz falan. Hepsini düşünüyorsun yani bunların. Ondan sonra dedim ki ulan madem sattık arabayı bir gidelim bir bakalım bakalım şu karşıdaki arabaya. Niyetim de alıp gelmek. Hani adamla konuştuk, doksan dörtten bir kuruş aşağı inmese tamam lan al alacağım yani arabayı, öyle diyeceğim yani. Neyse. <laughs> Arabayı sattım ben. Parayı bankaya yatırdım. Ondan sonra oradan Kozyatağı'na, İstanbul Kozyatağı'nda adam konum attı, onun yanına gittim. <laughs> Adam bir geldi arabayla. Araba bok. Bokun boku yani araba. O kadar kötü ki. Nesi kötü? Ya şöyle, arabaya pastacılığa atılmamış ve muhtemelen araba aylarca bir yerde yatmış. Üzeri toz olmuş arabanın. Sonra yağmur yağmış. Tekrar toz olmuş. Yağmur yağmış. Arabanın üzerinde böyle mat bir görüntü var. Bayağı bildiğimiz mi? Ama güneş yanığı, güneş solması falan değil. Yani pastacılığa atılsa veya e, güzel bir yıkama yapılsa geçecek yani, belli. Ondan sonra neyse ulan hani bir şey içinden diyorsun ki ulan bir şekilde hallederiz onu. Onda da sıkıntı yok. Ondan sonra neyse arka tampon hani bir yere bir çarpmış, boyanmış ama çok kötü boyanmış. O kadar kötü boyanmış ki çok kötü duruyor. Ön tampon hakeza öyle. Ulan neyse diyorsun, hani dışında tamponlar bir şekilde hallederim bunu da diyorsun. Arabayı kendi içine sevdireceksin ya. Neyse ondan sonra e, arabanın içine bakayım dedim. Direksiyonu desen acayip yıpranmış. Araba kaç? yüz altmış bin, yüz, valla yalan olmuyor. Ya yüz otuz bin ya yüz altmış bin değil, öyle bir şeydi. Neyse arabanın içini açtım. Direksiyondur, işte vitesidir. O oralar yıpranmış. Arka kapıyı açtım. Yarım kaldı. Telefon çaldı. Telefondan çekim yapıyorum. Kameram yanımda değil. Bu çekimde niye yaptığımı da söyleyeceğim. Bu altımdaki arabayı da satıyorum yarın. Neyse. Leon'u ne diyorduk? Leon'u bilenler bilir. Arka e, M K iki kasalardan bahsediyorum. Arkalarda koltukların yanlarında böyle plastikler var. O plastikler o kadar deform olmuş ki sanki bile bile böyle çakıyla çizmişler. Neyse ulan ona da tamam diyorsun. Hani bulurum yani. Çıkmacıdan bulurum, sıfır parça alırım, toplarım, ederim, onda da sıkıntı yok diyorsun. Neyse dedim ki abi şeyi bir aç, kaputu bir aç dedim. Bir hani şaselerin olduğu yere bir bakayım. İçime sinmesi lazım arabanın. Adam kaputu bir açtı. Ulan motor pırıl pırıl anasını satayım. Yanıyor ya. Yanıyor ya. Sanki yani <laughs> sanki sıfır motoru yeni takmışlar. O kadar. Dedim ki abi bu, bu dedim niye temiz bu kadar?
Ya temizlettik falan filan dedi adam. Neyse. Ondan da geçtim. Dedim ki abi dedim bu araba nere, nereleri dedim boyandı. Ya dedi beş altı parça. E dedim üç dört parça yazıyordu falan. Ya işte boyandı tam da bilmiyorum falan dedi. Dedim ki sonra şimdi sık sık soru soruyorum adama. Dedim ki trigeri değişti mi? Şusu yapıldı mı? Busu yapıldı mı? En son dedim ki trigeri değişti mi dedim. Tabii ya değişmiş ama yirmi bin lira para harcadım ben dedim arabaya. Şöyle bir durdum. Abi dedim pardon yirmi bin lirayı nereye harcadın dedim. E dedi motoruna dedi yirmi bin lira dedi para harcadım. Trigeri mirgeri falan onlarla beraber. Tam da dedi bilmiyorum. Hani usta şey yaptı falan dedi. Sonra garanti verdi. Ne dedim? Dedim ki abi bu motorun üst kapağı açıldı mı dedim. Şöyle adam durdu. E tabi açılmıştır dedi. Ne demek açılmıştır dedim ya. Sen dedim sıfır motor yaptındır, yaptırdım bu arabayı o zaman falan filan dedim. Ya işte falan filan. Dedim ki sen dedim ne masraf yaptın yirmi bin lira. Bana faturayı gösteriyor. Ben diyor şu, şu kadar para. Ulan yirmi bin lirayı harcayınca şey mi? Tamam araban çok mu daha değerli oluyor sanki? Neyse. Ona da hani eyvallah demedik ama he konuş anlat diyorum ben. Ondan sonra dedi işte bu böyle temiz arabamı bulacaksın. Bundan temizini ne yapacaksın? Hadi e, gittin yüz otuz binde yüz yirmi binde başka bir araba al. Onun motoru gitti. Sonradan yirmi bin lira masraf edebilecek misin? Bu araba hazır işte masraf, şey, masraf yapılmış, bakımları yapılmış. Dedim abi e, en son kaça iniyorsun? Adamla işte e, kabataslak iyice biraz daha zorladım arabayı. Ulan hani kaça inecek bakalım falan diye. on doksan ikiye kadar düştü. Ama yani doksan ikiye düştü de yani yok o arabayı seksen bin liraya falan vermesi lazım yani. İmkanı yok. O halde alacak olan adamın aklını, ak, aklı ekmekle yemiş olması lazım. Ya da anca motor yapıldığını araba söylemeyecek adam. Anca öyle. Neyse. Oradan e, güle güle dedik çıktık. Abi çok moralim bozuldu ama hani ulan resim koymuşsun. Açıklamasına da adam akıllı yazmamışsın. Telefonda da söylememişsin. Yavşak herif. Madem öyle yani niye anlatmıyorsun? Niye söylemiyorsun? Ya motor yapılmış arabayı ben niye alayım da yani? doksan küsür bin lira para veriyorum. Yazık günah değil mi benim parama? Neyse geçti konuda. Metrobüse bindik. Ta Uzunçayır'dan, İstanbul'u bilenler bilir. Uzunçayır'dan metrobüse bindik. Anam bir dakika dur. Bir saniye. İstanbul'dan Uzunçayır'dan bindik metrobüse. Ta nereye gidiyoruz? Beylikdüzü'ne. Arabasız. Ondan sonra İşte neyse gittik Beylikdüzü'ne, moralim biraz bozuk. Ama yani sıkıntı da yok, diyorum ki ulan paramız var yani, arabasız mı kaldık sanki? Bütün arabalar benim anasını satayım. Çevir sarıyı bin. Pa- cebinde param var yani, ne olacak da. Neyse şöyledir böyledir falanla filan derken e, ertesi gün oldu. Yine diyeceğim İstanbul'u bilenler bilir. Otopya'da, Beylikdüzü Otopya'da galericilerin olduğu bir yer var. Ondan sonra orada bir arkadaşım dükkanı vardı. Hem onu dedim hem onu ziyaret edeyim hem de dedim o komple araba bakayım orada bir. Ondan sonra gittim, yaklaşık üç kat gezdim. Abi milletin elinde ucuz araba yok ya. Böyle bir şey olamaz yani. Yani bütün piyasa komple yani yüz kırk bin liradan falan başlıyor yani. Yok yani, yok araba yok anasını satayım. Ya araba var da ben arıyorum otomatik, dizel otomatik. Hani şey Astra falan da bakıyorum yani. Hani yanlış olmasın. Astra H falan bakıyorum. iki bin sekiz, iki bin dokuz ulan yakalarsan falan. Ne, ulan ne Astra H'ı? Astra H yok. yüz, yüz kırk yüz elli bin liradan aşağı araba yok. Neyse gezdik dolaştık, yok yok falan filan dedi. Ya baktık etrafa, sorduk. İstediğimiz paralara da yok. Neyse sonra en son arkadaşın yanında ne yaptım, bulamadım mı bulamadım. Sende ne araba var? Bende bu var. Sende şu var falan filan. Geyik muhabbet yaptık. O da Sinopludur. Yavşak. Çok severim onu da. Ondan sonra lan dedi ablam da ablamın arabası var dedi satılık. Onu dedi satayım sana. O dedi arabadan arabaya biraz bin dedi. Para da kazanırsın o arabadan dedi. Ulan olur mu? İyi lan araba nerede bir göreyim falan dedim. Bazen kıllanırım böyle. Kendi araba alacağı zaman şeydir. E, arabaların bütün masraflarını görür, söyler. Başkası araba <laughs> alacağı zaman hiç onu şurada şu varmış. Aa öyle miymiş ya, ne olacak bir şey olmaz. Neyse velhasıl o işleri de hallettik. Ha, ha, neyse gittim baktım, pardon kafa biraz şey gidik, tam artık iftar vakti yaklaşıyor. Ondan sonra neyse gittim ben şeye, e, arabaya bakmaya gittik beraber, aşağı yıkamadaymış. Gittik aldık arabayı. Araba bir iki T S I Trendline Jetta. Ee, beyaz renk. Comfortline jantı var. Comfortline jant var arabada. Ondan sonra konuştuk ettik. Hacı ne istiyorsun? Ne yapıyorsun? Araba kaç binde? yüz seksen, yüz seksen sekiz bindeydi araba ben aldığımda. Ondan sonra manuel. Ekstra ne var? Bir double tape var. Ulan dedi double tape'ini de vereceğim. Orijinal tape'ini de vereceğim. İster sat ister kullan dedi. Ondan sonra arabanın üzerine orijinal takılıydı. Hemen double'ı geri taktım ben. Eller elektronik. Ondan sonra ulan takmada da bir şeyim var. Soketler var, onları yapıştırıyorsun. Neyse. Çerçevenin ayakları kırılmıştı. Çerçeveyi eve çıkarttım tırnaklarıyla beraber. Ulan bir güzel yapıştırmışım onları. O kadar güzel uğraştım ki ama çok temiz işçilik oldu yani. Ondan sonra neyse Bugün arabanın ikinci haftası. Dedim ki ben arabayı satacağım. Niye? Çünkü araba bir iki T S I, araba gitmiyor. Yakıt konusu gayet iyi. Şöyle, yakıt gerçekten iyi. Ee, arabayı aldığımda yarım depoydu. Sağ olsun deposunda şey yaptı. Lettirdi. Ulan bunu çevirebiliyor muyuz? Dönmüyor. Neyse onu birazdan gösteririm. Neyse gittim fullettirdim. Bir yaklaşık yüz elli liralık daha yakıt aldı araba. Yarım deponun üzerine. İşte tahminen elli beş litreye yakın bir depo, depo hacmi var diye kafamda düşünüyorum. Ondan sonra neyse şeyi sıfırladım falan. Şu an yedi yüz yedi kilometre oldu ve ışık daha yeni yandı. Ee, arabanın bobinleri ve bujileri değişti. Ee, iç detaylı temizlik yapıldı. Bir pastacılığa yapıldı. Sonra dedim ki ben satacağım bu arabayı. Canım satmak istedi. İlana koydum. Ekmeği de şey de varmış ya. Çok kişi bu arayıp soruyor arabayı. Yani bakıyorlar. Jet, Jetta kullanıcısı var bayağı. Ondan sonra öyle olunca tamam dedik. Satalım. Kocaeli'den bir arkadaş aradı, Oktay diye. Onunla konuştuk. Anlattım böyle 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 diye. Bakalım yarın o gelecek. Herhalde sattık arabamızı. Nasıl olur nasıl biter bilmiyorum. Ondan sonra ne alacağız? Biliyorum da bakalım. Bir alalım, ondan sonra bakacağız. Şimdi benim genel yorumuma gelirsek. Konumuz iki bin on bir model bir iki T S I Trendline bir Jetta. Manuel bu arada bu araç. Araba çok güzel. Şöyle kıyasladığım araba iki bin on altı model Clio. Diğer kıyasladığımız araba iki bin on bir model Jetta Trendline. Arkadaşlar arada dağlar kadar fark var. Şöyle. Gerçekten yani bu Almanların mı diyeyim artık, yoksa arabayı kullanan kişinin mi diyeyim, o kadar temiz kullanmış ki arabayı. Yani dokuz sene boyunca ya da bilmiyorum alt takımını çok iyi toplamışlar. İlla ki bozulduğu vakitler olmuştur. Ama bunu şu yüzden söylüyorum. Bunu şu yüzden söylüyorum. Arabadan tık ses gelmiyor. Kasise gir, çık, kullan. Üzerinde kış lastikleri var. O biraz ses yapıyor sadece. Tık ses gelmiyor. O kadar güzel ki. Ve yani e, arabada zerre böyle şey gitme yok. Savrulma yok. O kadar keyifli.
Ya hatta <laughs> şöyle biraz dursam acaba dolusunu alsam mı falan diye düşündüm yani biraz para biriktirsem. Çünkü doları yüz otuz yüz kırk bin lira falan. Bir de almışken dizel alacaksın bunu, tertemiz olacak ya. Bir yazılım attırırsın. yüz kırk beş yüz elli beygir D S G'de çatır çatır kullanırsın bu arabayı. Ya az yakmaya yakar diye tahmin ediyorum. bir altı T D I de olsa az yakar yani. Şöyle dediğim gibi arabanın alt takım gidişi midişi hiçbir sıkıntı yok. Ya bir iki T S I çok anormal performans bekleyemezsin bu arabadan. Ee, stok haliyle bir de yüz seksen sekiz bin kilometrede İlla ki e, mekanik olarak aşın, aşındığı noktalar olmuştur. Turboda da öyle. Ee, şimdi de senden önceki kişilerin nasıl yağ kullandığını bilmiyorsun, etmiyorsun. İlla ki e, kalitesiz yağların vermiş olduğu aşınma da vardır. Ama arabanın gidişinde bir problem yok. Ee, Clio çok çok daha hızlıydı. Tabii ki yani o bir beş yetmiş beş beygirdi ama o araba dizeldi. İşte sonradan yazılım yaptık falan. Onları çekemedim. Kamerayla çekmiştim ama meğersem çekmiyorum şu anda. Böyle bir sıkıntılar oldu falan. Neyse. Bayağı güzel oldu. Ee, Jetta'dan çok memnun kaldım. Ben hiç sevmiyordum bu arabayı. Ulan harbiden sevmiyordum yani. Diyordum ki lan bu arabanın nesini beğeniyorsunuz ki gayet güzelmiş yani. Beğeniliyormuş bu araba. Doğruya doğru konuşmak lazım. Falan filan. Jantlarıdır. Ya, yol tutuşu ve sessizliği beni çok şey yaptı. Sürüşü çok rahat. Ya manuel bile olsa gerçekten rahat sürüşü. Onun verdiği bir şey var. Rahatlık var. Onun dışında işte iç kapıdır, ses sistemidir. Gerçi bunun kolonları falan değişmiş de. Kaliteli sekiz yüz liraya kolonları almışlar kapılara. Ondan sonra arabanın dışını falan da çekeceğim. Yakıtı söylemiştim. Ha, ortalamada, ortalamamdaki yakıtı söyleyeyim size. altı nokta altı şehir içi. Şimdi Volkswagen kullananlar bilir. İki tane şey vardır. Ortalama vardır. İki tane ortalama vardır. Bir tanesi birincisi arabayı çalıştırdığınız andan itibaren. Bir de ikincisi vardır. İşte sıfırladığın andan itibaren diye. Sıfırladığın andan itibaren yani ikinci olan her zaman yakıt şeyi daha yüksek gösterir. Ee, çünkü o geriye dönük bir ortalama aldığı için biraz yüksek gösterir. Benim o ortalamam altı nokta altı. Genelde e, arabayı iki hafta kullandım. Tam bir depo olarak kullandım arabayı. Öyle düşünün. yedi yüz kilometre yapmışım. yedi yüz yedi şu anda. Ee, şöyle yani Sabah sabah e, sabah git akşam gel. Toplamda işte günlük yetmiş kilometre var mıdır? Herhalde vardır ya. Vardır diye tahmin ediyorum. yetmiş kilometre civarında bir kilometresi var. Sabah akşam. Onları yaptık. Onun dışında işte dediğim gibi şeyi bir hafta yetti. Depo, deposu diyorum. Full depo iki hafta yetti. yedi yüz yedi kilometre yol yaptım. Arabadan çok memnun kaldım. Koltuklarıdır, şeyleridir. Dört cam otomatik en boş arabada zaten. Daha ne olsun, klima var. Bagaj buradan pıt pıtla açılıyor. <laughs> Ondan sonra. Onun dışında söyleyeceğim, koltuğun yükseklik alçaklık ayarı var. Cam, şeyler elektronik. Aynalar elektrikli. Elektronik diyorum. Kafayı yedim iyice. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ya çok konuşmaya şeyim yok ama gerçekten çok video çekmek istiyorum. Ama e, biraz üşengeçliğime verin. Çocuğum falan oldu. Artık şey yapamıyorum, ayarlayamıyorum çok. Debelenemiyorum. Arabayı dışarıdan da çekeceğim size bugün. Yalnız şunu fark ettim. Clio'da Ken bastı L E D sinyal ampulleri vardı. Onlar buna da uydu. Aynı sinyal ampul tipi P yirmi bir V miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Onları taktım. Arıza işareti yaktı. Ya şey, uyarı veriyor. Yine dediğim gibi Volkswagen'ciler bilir. Küçük sarı bir ampul işareti var. O yanıyor. Onun dışında vallahi aklıma başka gelen yok. Yol tutuşu çok iyi. Gerçekten iyi. Comfortline jantlarıyla söylüyorum bunu. iki yüz beş elli beş on altı jant var arabada. Şey, lastik var. <clears throat> Ona göre de jant var işte. on altı jant var. Araba güzel. Ya ben benim çok hoşuma gitti. Yani bunun dolusuna binerim ben. İşte dolusunu da koltuk ısıtmalıyı falan bulabilsek tadından yenmez ya. Evladiyelik yani, o kadar söyleyeyim. Ama işte otomatik olunca mekatronik muhabbeti var. Onu da artık çözdüler mi, ne yaptılar? <laughs> yüz otuz binde yüz elli binde değişiyor mekatronikler. Hoşuma gitti. Bakalım bu aracı bir satalım. Bundan sonra ne alacağız bir ona bakalım. Ondan sonra onu satıp ne alacağız bir de ona bakalım. Yani bakalım, hayırlısı, göreceğiz. Ben şimdi ee, videoyu çekmek sonradan aklıma geldi. Kusura bakmayın. Şimdi indikten sonra arabanın etrafını da çekeceğim. Ee, onu da en başına eklerim. Burası videonun en sonu. En başta o videoyu izlersiniz yani. Ben şöyle arabanın iç görselini de çekeyim ayrı bir videoda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
iki bin on bir Jetta bir iki T S I Comfort Line. Niye dördüncü viteste gidiyoruz ya? Şöyle altıyı alalım ya. altı ileri bu araba ya. İkincisi altı nokta yedi gördüğünüz üzere. Daha yeni altı nokta yedi oldu. Ben sakin kullanıyorum bu arabayı genelde. Yok yani bastırdığım sıkıştırdığım zamanlar da oluyor. Full depoyla gördüğünüz gibi yedi yüz dokuz kilometre yol yaptım. Bu kadar yakıt kaldı. Bu beni eve götürür işte ortalama yedi yüz otuz civarında bir şey olur. İç aydınlatması bu şekilde. Teyip. Bu, bunu ben taktım. Yani ben almadım. Yanında verdiler. Direksiyondaki şuradaki tuşların olmaması çok kötü. Bu araca şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, Scirocco'ların direksiyonunu takabilirsiniz. Buradaki göbek aynı. Tuşlu e, Scirocco'nun direksiyon göbeğini alıp şey yapabiliyorsunuz. Arabada sis farı yok. Normalde konfor, şey Trendline'larda yok. Comfort Line'larda var sis farı. E, sis farı tesisatla sis farı orijinal sis farı tesisatla yapılabiliyor. Şuradaki far anahtarı değişiyor. E, orijinal kabloları, çerçevesi vesaire onlar oluyor. Bir de kodlaması yapılıyor sadece, o kadar. Başka herhangi bir kesme biçmeli bir şey yok. Soketleri moketleri şu aşağılarda varmış. İnternetten araştırdım, şu aşağılarda. Onun dışında başka bir şey yok yani aklıma gelen. İşte böyle altıncı vites. iki bin bile, iki bin devir bile değil, doksanla gidiyoruz öyle. Ufak ufak. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Arkası çok geniş bu arada, onu da söyleyeyim. Önü de geniş, arkası da geniş. Her yeri geniş arabanın. Ne bileyim, benim hoşuma gitti. Ben sevdim aracı. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin. <laughs> İnşallah daha sık video çekmeye çalışırım denk gelirse. Bundan sonra aldığım arabada video çekeceğim, söz. Bakalım hangisi denk gelecek. Ona göre konuşuruz bakalım. Kendinize iyi bakın. YouTube'da kalmaya devam edin. Görüşürüz. Hadi bakalım, yeni sahibine hayırlı olsun.